Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alpaslan. Bugün Draw Cartoon ikiya nasıl mod indiririz onu göstereceğim. Bu arada benimki A P K indirdim reklam çıkmasın diye. Uygulamaya giriyoruz arkadaşlar. Mod istiyorsanız şuradan göstereyim. Watching yazıyor ya. Watch ya. Ve tık giriyorum. Ne yapıyorsun? Direkt şunu tıklıyorsun. Tamam mı? Tıkladım. Sizi bir tane site atıyor. Ben de önceden orada şu site mod indirdim ben. Yüklensin bir. Burada işte aşağı iniyorsunuz. Burada mı? Burada mod seçiyorsunuz. İşte bir sürü mod seçenek yeri var. Mesela üstteki modu isterim ama dosyası yok. Böyle fotoğrafları inceleyin. Mesela bunu beğendiniz. Veya buradaki karakterleri beğendiniz. Direkt en alttan şu... Dur bir dakika, bu müzik. İşte şuradan seçin. Ben şu dosyaya dur lan, bunlar hepsi müzik. Yok yok, başka bir tane seç. Hızlı olmaya da çalışıyorum size de öğretmenim. Şu üstteki müzik yok, bu bende vardı. Tövbe tövbe. Ha, şuradan mesela ben bir balık indiriyorum. Şey olsun, Rusça bilmiyorum. Dosyaya indi, tamam. Şimdi çıkıyoruz, oyun uygulamaya geri dönüyoruz. Şimdi maket tıklıyoruz. En üstte bakın, en üstte şu, dur bir, şuna tıklıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Tıkladık. Şimdi ne yapıyoruz? En aşağı inin. En aşağı inince de şu yazıyor. Opening items. Operations'muş pardon. Operation. Şimdi buraya gelince de şuna tıklıyorsunuz. Tamam mı? Tıkla. Ben tıkladım. Buradan eğer çıkmazsa indirilenlere basın. Burada başka siteden indirseniz olur. Sadece üstten tıklıyorsunuz. Ben bunu mu indirdim? Evet evet bu. İşte burada çıkıyor, size gösteriyor. Mesela böyle.
Keşke daha düzgün bir bak seçseymişim. Ama Rusça bilmedim. Sonra ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sonra burada hani şurada üçgen gözüküyor ya, ona tıklayın. Tık çık çık. New Cartoon ve bir, bir tane filmin filminizin üstüne yapmak istiyorsanız yapın. Ben New Cartoon diyeceğim. Buradan hemen karakterlere basın. Sonra buradan bir tane seçim rastgele. Aa, modum inmiş. Neyse burada bunu siz boş verin. Ben bu çok önceden Custom iteme <laughs> itemlere basın. Kendi yaptığınız. Sonra bu nerede lan? Ha şu. İşte seçin. Bir tane animasyon yapın işte. Ben, ben de böyle modları indirdim ve sizi de bilgilendirmek istedim. Size küçük bir not da geçeyim. Yar, yarısı benim değil bilgilerim. Başkasından aldım. Çünkü ben de bilmiyordum. Mesela te bu ne modu? Bir tane balık böyle indirdiğim modlar bunlar. Genelde Minecraft indirdim. Burada not olarak söyleyeyim, bu bütün uygulama. Bu çalışıyor. Sadece bir tane link olun. Az önce gösterdiğim gibi. Ben çıkıyorum. Çık. İtem yapmayı istiyorsanız da onu da biliyorum. Loading'e basarak burada kendi yaptığınız veya şurada aşağıdakileri gösterebilirsiniz. Ben bir mod daha indireceğim. Mesela iş kaldırma. Burada size burada buraya isterseniz üye olabilirsiniz ama uygulamayı indirip de olabilirsiniz ama ben daha üye olmadım. Çünkü yeni yeni girdim. Ve bunu kurcalarken bulmam daha daha ilginç. Oyunu ben ne zamandan beri indirdim hatırlamıyorum. Mesela bakın burada dosya var bir tane. Mesela bunu beğendim diyelim. Alttan tıklayın. İndirin. Bu sitede bazı video da atıyorlar. Mesela örnek bir video, bunu açayım.
Açıl susam açıl. Bu arada videonun üstüne böyle animasyon yapmayı bilen varsa Draw Cartoon'dan bana yorumlara yaz yazabilir mi? Ben bilmiyorum da. Evet, yorumlarda bu animasyon kaç iş? Elim ağrıyor. <laughs> Yuvarlıyor karpuzu. Bu aslında Alan Baker'a da benziyor. Hani cadı ödümü kopardı. on dört dakikalıkmış bu. Şimdi buraya kadar izlediğiniz ya. Es sizce onun üstünden kaç veriyorsunuz? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Tabi isterseniz. Burada işte dediğim gibi istediğiniz modu indirebilirsiniz. Size gösterdim. Bu arada bir şey de göstereceğim. Hemen videoyu bitirmeden. Arkadaşlar buraya pixel art yazıp işte bu uygulamayı indirebilirsiniz. Sponsor falan değil bu arada. Burada resim çizebilirsiniz. Resim çizebilirsiniz, mantıksız olur ama bir şey göstereceğim. Gösterdiğim şeyin Draw Cartoon'da nasıl yapacağım. Draw Cartoon iki kendi çizgi filmini yapa giriyorsunuz. Eğer oradan resim çizdiyseniz direkt şu iteme tıklıyorsunuz. Tıkladığında işte ne bon diyorsunuz. Sonra yine buradaki hani yazıyor. Maviliye tıklayın. Nasıl yapacağınız? Şunu da yapın. Basılı tutacaksınız yani. Sonra fotoğraf eklemek istiyorsanız şuna basılı tutun bu arada. He. Mesela Hadi hadi. <laughs> Bu size soru soracağım. Hani bu fare, fareyle bu var ya, hangi oyun? Oyun. Onu da yorumlara yazın bir. Ben fareyi seçeceğim böyle. İsterseniz kırpabilirsiniz böyle, ben kırpacağım az bir şey. Seçin işte çizdiğiniz resmi, küçültmek için parmağınızı üstünde gezdirin. Sonra işte böyle yapın. Art, artık oldu yup. Bu arada en sonda sosyal öğretmenimin dediğini yapacağım. Kaynakça vereceğim aldığımı. Bir tanesini aldım orada. Evet, en sonunda dedim oyuncu Talha. Hani az önce size gösterdim ya, istediğiniz karakteri yapmayı, fotoğrafını ekleyip yapmayı. O bilgiyi de oyuncu Talha'dan aldım. Küçük bir animasyon yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Bu arada kötüleme amacıyla yapmadım. Fareyi göstermeyi animasyon, ay animasyon değil. Fare hani fotoğrafını koydum ya, onu oyuncu Talha'dan aldım. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir şey diyeceğim. <laughs> Animasyon. Dur bir, bir, bir video daha yapıp ve başla. Abone olursanız çok sevinirim. Hem ayrıca bu bilgiyi vermek isterim sizler bilmeyenler için. Dur bir, ben bu oyunu ne zamandır oynuyorum? Videoda ikide bir bitiremedim. Bu son. Başka bir şey göstermeyeceğim. Çünkü videoyu bitiremedim. Abone olmayanları çok seviyorum. Abone olmayanların da canı sağ olsun. Açıl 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 açılsana. Açıl. Neyse boş verin bunu. Açılmıyor. İzlediğin için teşekkürler. Bay bay. Bye kapat.